Burada mı otomatik arıyor? Hadi buyur gör.
Otomatiğe değil, dokuna dokuna alacak. Hangisini açacak profesörümüz? Evet, bizim Niğdeli profesörümüz o dedi yani. Bu işin kitabını yazdı. Ne oldu? Kendine kitabı tutturamıyorsun. Hadi bakalım. Göreceğiz.
otuz iki alacak herhalde.
Ters köşe. Bak şimdi.
otuz iki.
Bak şimdi seyret.
otuz iki geldi.
Yapma be. He, gördün otuz iki gelecek.
Ya ben konuşuyorum hala alıyor.
Ayak bu, ayak yani. Boşuna mı geldik buraya?
Ya.
Ne için? Ne için savaşıyoruz burada?
Büyüksün Bülent Bey. <laughs> Büyüksün.
A- amacı biliyorsun. Yani
Abi sen
Büyüksün.
amacımız farklı.
sen her geldiğinde majör düşüyor ya.
Ayak bu abi. Pırasa sapı mı yani?
Sırada Grant.
Yani grande almamız lazım. Ö- öne- önemli işlerimiz var.
Acaba boyunu değiştirsen?
Ben mi? Ben.
Majör geldi ya onun için.
Ya adam adam bu işin kitabını yazmış.
Ha.
O kadar.
Yani. Kitapçılarda bulamazsın kitabını. Yok satıyor. Bestseller'de bulursun anca.
İkinci titreme Grant.
Titrerse mi?
O Kerem Kolçapı yoldadır, geliyor, yedi yüz dokuzunu rezerve yaptım ben ona.
Tamam. Aferin sana. Muhteşemsin. Bir tane amacımız var. Bir tane idealimiz var. Harf bulacağız şimdi.
A K. A veyahut da K.
A, A, A. A, good, good.
Şimdi seyret.
A, good.
Şimdi seyret.
Şu halini çekeyim ya.
Tabii titre now.
<laughs>
Totem yapıyor abim ya.
Ko- koldan başlayayım şöyle. Tamam dur, şu kola kadar gidin, kendisi yerlerde yani. Şöyle.
Ne oldu? Bir tane daha var.
Bir daha.
Ja, das ist.
Al sana A V K al. Mutlu oldun mu?
Hayır.
Şimdi ne verecek?
Grant geliyor abi.
Grant zaten bir kere dört yüz yirmi bin gördü. Başka da görmedi yani.
Geliyor geliyor.
Anadolu'da bir laf var biliyor musun? Eli işte gözü oynaşta diye.
Düşmüyorum yani. Çökmüyor.
Hadi ya doldur şunu.
İçimden var ya doblolarda ya.
Ay Allah ben de. <laughs> Yapma be. Hadi. Fatma.
Başka bir şey yok.
Fark etmez.
Ayak bu ayak. Şu ismi kapatsana, o noktaya bas da. Oraya ha ona. Tamam.
Bülent Bey yirmi yedi bin T L her zaman şey yazsınlar diye iki bin yedi yüz T L. Çağrı. Bülent Bey'e söyle.
Yazarız ya. Şimdi nasıl yazayım? O versin ben gönderirim.
Tamam öyle diyorum.
Allah. İyi mi?
Bakayım nasıl gelecek.
Gelecek mi şimdi?
Gelecek. Bir dönsün tamam. Bak.
Ölürüm, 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 ölürüm. Sensiz geçen günlerime. Hadi, hadi geliyor, hadi.
Seyret geliyor. Geliyor. Ben uzaklaştım da büyük yer. Gördün mü?
Vallahi aferin sana. Sen bu işi harbiden biliyorsun, sana söyleyeyim.
Bak abi dolacak. Şöyle uzaklaştım. Hadi.
Hadi ya, boş geçme.
Bu da benim totemim.
İyi verdi.
Uzaklaşınca geliyor. Ben uzaklaştım mı geliyor.
Ben de bırakamıyorum ki.
Double'a geliyor.
İşte.
Double'a geliyoruz.
Double'ı çekelim beraber. Seni sormalı.
Burada bırak.
Oo güzel.
Herkese eğlenceler, bol şanslar. Çekilişimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
dört yüz bin gelsin ve ezin. Ya biraz önce A dedin. A'da hiçbir şey vermedi yani. Gerçi kızlar da sevmiyor seni ama bak bir daha verdi.
Ödülümüz bin T L.
Bu işin kitabını yazmış adam.
bin T L ödülümüzün sahibini bulmak
Ha, dört tane.
Oo.
için
Bulent Celik. Aynı bak.
Sen uğursuzsun, müdürüm uğurlu.
Müdür mü? Bülent, Bülent Bey Bülent Bey video çektiği herkes iyi alıyor.
Ya majör aldık be.
Ayar mı var abi?
Bak Bülent Bey video çektiği her oyuncu ayar alıyor.
Bak.
Şanslı misafirimizi bulduk.
Ya.
Bak bak akıyor bu akşam akıyor.
Gördün mü?
Sadece içinden onu mu verdi? beş lira mı verdi?
Devam yukarıya biriktiriyor.
Daha
yirmi tane.
Hayır yukarı attı tamam. Bin lira attı. Maşallah.
Bir dört tane atsa bak neler oluyor.
Maşallah. Maşallah.
ya fulllesin şunu da görelim bak neler oluyor.
Evet.
Bülent Bey ciddi bir rakam yakaladık.
bin T L ödülümüzün sahibi Açelya Durmuş.
Maşallah hiç boş geçmiyor.
Müdürüm ızgaraları on değil yapma.
Misafirimiz aramızdaysa eğer
Neyin var ya? Izgara güzel ya.
Yaparız ne istiyorsan ya.
kendisini çekiliş alanına davet ediyoruz.
Ya geldi. Çekim on numara oluyor.
Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim.
Çekim zorlu.
Vallahi var ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu free işi var ya sabaha kadar sürer.
Muhteşem muhteşem güzel.
Ben söyleyeyim size.
İnşallah sen söyledin ya Mehmet şimdi.
Bak sabaha kadar bu iş sürer. Garip bir ortam var bak. Sürüyor. Ne makineymiş be.
Misafirimiz aramızdadır.
Bizim amacımız double'a düşürüp double'da yukarıya almak.
Kendisini tebrik ediyoruz ve kasaya uğurluyoruz. Kendisi bizden bin T L ödül kazanmıştır.
Hedef dört yüz iki bin.
Değerli misafirlerimiz,
Biliyorsun sen de varsın yani dört yüz.
Abi grupta sen de
Tabii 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 tabii
her
varsın.
tabii.
misafiri
Tabii.
O kadar.
çekilişimiz kaldığı yerden devam edecektir.
Tabii.
Herkese eğlenceler, bol şanslar.
Evet.
O yüzden dua et. Hatim indir yani. Bir şeyler yap.
Evet.
Peki.
Allah'ım yarabbim inşallah dört yüz iki bin gelir falan.
Peki. Peki. dört yüz iki mi oldu?
Evet.
E tabi dört yüz iki bin.
Sadece dört yüz ikiye mi dahiliz? Yani ortaya falan dahil değil miyiz? Orta.
Ya hepsini o dört yüz en üstü atsın da.
Ne ister? Hemen gidelim çok kolay. Yiyelim gelelim.
Peki. Yok abi biz bir şey istemeyiz. Allah yolunuzu açık etsin.
İyi tamam, senin payını da ben alırım.
Allah Allah yolunu açık etsin.
Hadi görüşürüz Mehmetciğim. <laughs>
Güzel ne yaptıracak?
Bana bir su verin yeter.
Ne, ne yaptıracak?
Abi ne istiyorsan ya, balık yer misin?
Oo ekran, ekran güzel.
Yok.
Ne et mi yersin?
Abi et yiyeceğim. Etler güzel pişmiyor. Pide mi yapalım?
Abi şey yapalım, pide yaptım sana ben.
Güzel.
Kuşbaşılı kaşarlı pide yap.
Bon, bonfile yapsınlar. Bonfilesi güzel. Bonfilesi güzel.
Yok yapıyorlar ya.
Yok ya yakmazlar ya.
Kuşbaşı kaşarlı pide yaptırayım ben sana. Onu yersin.
Kuşbaşı pide yapın şöyle güzel motorlu.
Tabii tamam. Tamam.
On numara pişsin. Yavaş yavaş pişsin.
Tamam tamam.
Hafif kaşar da koyabilirler.
Bülent Bey, Bülent Bey dahil mi şeye?
Tabi tabi.
Ortaklar.
Abi ya. O baş tacı.
Oğlum bu yerine var.
Evet.
Padi de geldi bak. Padi de geldi.
Tabii zaten burada öyle deme.
No, no, no.
No, no, I know. Double yani. I close your name. Close, close. Hadi.
twenty-six thousand, ten thousand, nothing twenty-five. My gosh. How bad machine.
Şaka maka yetmiş altıya çıkarttık ya. Geldiğimde kaçtı bu? on beş yirmi arasında gidip geliyordu.
yirmi idi.
Ha.
You want to play? Okay, you go.
Dedim ya sana majör düşecek diye.
Evet. Artık düşsün canım, o kadar verdim.
Ya dedim ya hani majör düşer buna diye. Şimdi de hızlı gelecek, dönecek, büyük atacak abi. Çünkü çok kastı yine.
Senin söylediğin oyuna devam ediyorum ben.
Veriyor mu? Veriyor mu? Kaçta girdin? Oo, düşürmüş bayağı.
<clears throat> Şimdi oy, oyuna sokup double'a da girebilir ha. Double içinde de atabilir.
iki bin. Bir minör falan atsa? Atmadı. Hiç minör atmıyor ya.
Majörü aldın, daha ne double şeyi bekliyor minörü.
üç bin dört yüz.
Bir ekranı dolduramadık ha. Evet, benden buraya kadar double'ı da çekeceğiz şimdi. Çok güzel görüntüler aldık. Daha ne yapalım yani? Daha ne yapalım? Muhteşemdi. Muhteşem bir çekim. Ayağına sağlık Niğde'yle.